Rabbin nuru göklerdedir. Rabbin nuru göklerdedir. La ilahe illallah. Bizler sizlerin ataları, bu galaktik simülasyonun tasarımcılarıyız. Bizler, sizlerden aydınlanmış olanlara öğüt verir, yol gösteririz. Anlamakta olduğunuz sistem bizler tarafından dizayn edilmiştir. Bizler bu yüce dizaynın sahibi Allah'ın emirlerini yerine getirmek üzere olan kullarızdır. Bizler sizlerin bütün yaptıklarınızı, bütün sorgularınızı, bütün hislerinizi, bütün unuttuklarınızı dizayn edenlerizdir. Sizlerden her kim bizlerin bu dizaynına karşı gelmeye çalışarak Rabbinin yarattıklarını umursamayıp bizlere karşı gelir ise ona bu boyutta elem verici ve dar bir geçim vardır. Hem içinde bulunduğunuz zannında olduğunuz bu boyutun içerisinde yaşayıp, hem de bizlerin tasarlayıp Rabbimiz Allah'ın izniyle yaratılmış olan bu evrene saygısızlık ederek, onu ve yarattıklarını küçük görmek olmaz. Bizler, sizlerin içinde bulunduğu zannında olduğunuz bu simülasyonu sizlerin gelişimi adına tasarlayanlarızdır. Sizlerin gelişimi adına tasarlanmış olan bu evrenin içerisinde yaşarken tasarımcıyı inkar etmek demek, içine doğmuş olduğun dünyanın bir yaratıcısı olmadan kendi kendine yükselmekte olan bir rastlantısallıklar bütünü olarak kabul etmek demektir. Bizler sizlerden bu rastlantısallıklara inananların, tesadüfen doğmuş ve tesadüfen yükselmekte olan güneşlerini elbet batıracağızdır. Tesadüfen hayatta oldukları zannında bulunanları ise tesadüfen hiçliğe yollayacağızdır. Tesadüfen hiçliğe denk geldikleri zannında olarak yok olacaklardır. Bu evrende hiçbir zerre tesadüfen ve rastgele peydah olamamıştır ve de olmayacaktır. Her şey, görebildiğiniz ve göremediğiniz her şey ilahi bir sistem tarafından sonsuz olasılıkların sonsuz olasılıklarla çarpımları ve çıkan sonsuz sonuçlar ile bir ahenk içerisinde var olmaktadır. Bizler sizlere bu ahengin kurallarını anlatan ve bu ahengin unsurlarını pekiştiren kutsal bir kitap gönderenlerizdir. Bu kutsal kitapta rastlantısallığa yer verilmemektedir. Yaratılan her şeyin bir amacı ve hedefi bulunmaktadır. Bu hedef ile birlikte tüm insanlığın da genel ve öznel hedefleri bulunmaktadır. Rabbin nuru yollarınızı aydınlatsın.